Yine Evrim meselesine gelince Berkan ve Evrim meselesinde ben de gereksiz buluyorum. Yani zaten konseyde adı çıkmış bir Berkan var. Ve Berkan şu an farkında değil ama %64.07 ile şu an iki takımdaki lider, performans birincisi. Ve Berkan'ın hiçbir tavrında biz bunu görmedik. Yani hiçbir zaman ben en iyiyim, ben şöyleyim, böyleyim. Hiçbir zaman böyle bir tavra bürünmedi Berkan. Evrim'in söylediklerinde ben şey de bulamadım. Hani daldan dala, oyunda çok işte destek oluyor, motive ediyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Adada samimi değil. Bu böyle olabilir. Oyunda hiç sevmediğimiz insanlara da destek oluruz. Çünkü aynı amaç için oyun oynuyoruz sonuçta. Ama adada sevmek zorunda değil ya da seninle saatlerce sohbet etmek zorunda değil. Ben çok haklı bulamadım Evrim bugün. Ki çok da desteklerim, çok da hırslı buluyorum, istekli buluyorum. Değerli bir kadın yarışmacı ama konseyde Berkan'la ilgili hani Berkan'ın yaptığı büyük bir hata yokken, Berkan'ın yaptığı büyük bir bağırış, çağırış, hakaret yokken bu şekilde vurulmasını hiç doğru bulmadım. Diyelim ki vurdun, diyelim ki sen böyle bir insansın Evrim, bence değil. Böyle bir insansan o zaman Yasin neden bu kadar ılımlı karşıladın? Çünkü ben hem Evrim adına hem bütün kadınlar adına çok kızdım Yasin'e. Bugün üzüldüm, hiç kızmasaymışım çünkü Evrim rahatsız olmuyor. Yani Evrim'in bundan rahatsız olmamasına da şaşırdım. Bu kadar her şeyi olgunlukla karşılayan, sineye çeken Evrim'in Berkan'a çok büyük bir problem yokken böyle konseyde gereksiz şişkinliğine de şaşırdım.
Evet Semih, nasıl yorumlarsın konseyi?
Konseyi. Bugün bir mavi boncuk söylemi vardı ortada.
Evet.
O da Evrim'in söylemiydi. Herkese mavi boncuk dağıtıyor Berkan dedi. Evet, ben de bir nazire yapacağım şu an. Berkan bu gece konseyde Tarık Akanlığını ilan etti ama Evrim hiçbir zaman bu tutumlarıyla bir Emel Sayın olamadı. Ne demek istedim? Yani artık Berkan yaptığınız davranışlarla ben de varım, şampiyonluğun çok büyük adaylarından biriyim dedi bugün konseyde. Ama Evrim sen bu davranışları yapa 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 arkadaşlarınla 3-4 kişi bu davranışları Yunus Emre'ye de çok yaptınız aynılarını. Yapa yapa hiçbir zaman başrol olamadın. SMS'te alamadın. Halbuki en büyük emekçilerden biri o grubun Evrim'dir. Ama oya döndü mü bu? Dönmedi. Demek ki sıkıntılı bazı noktalar var ki Halk tarafından
Bir ara döndü. Döner gibi oldu da.
döner gibi oldu. Şimdi gene tersine dönecek konseyden sonra.
Ama o evre de Yasin'den koptuğu evreye geliyor zaten.
Ama şimdi Yasin'e yine sarıldı.
Evet.
Hele ki Yasin gibi son derece hatalı bir adama yine böyle sarılması. İki açıdan değerlendirebiliriz. Bir, arkadaşının arkasında duruyor. Bu güzel bir davranış. Ne olursa olsun benim arkadaşım diyor, hatalı da olsa hatasız da olsa. Bu güzel bir davranış ama göz göre göre de arkadaşın diye de bu kadar savunulmaz. Arkadaşının da hatalarını söyleyebiliyor olman lazım. Eğer sen gerçekten onun arkadaşıysan onu uyarman gerekiyor. Onu uyarman onun kötülüğüne olan bir şey değildir. Ama Evrim sen bunu yapmıyorsun. Sen devamlı Yasin'i olaylardan sıyırmaya çalışıyorsun. Ama Yasin bariz hatalar yapıyor. Söyleyecek bir şey bulamıyorum. Berkan bugün uçtu. Uçtu. Berkan bugün uçtu. Berkan'ın biz saltanatını izliyoruz. Değil mi? Performans olarak.
Evet.
Bu arkadaşlarımız Berkan'ın saltanatını devirmeye çalışıyorlar. Devirmeye çalışın. Çalışın da alternatif bir şey koyun önümüze. O yok. Bunlardaki anlayış şu.
İstemezuk.
Saltanatı devrilsin. Tamam devirelim. Ne bana çözüm söyle. Güzel bir alternatif model sun. Yok. İşte bu zihniyetle ta Ceyhun abiyi yedikleri süreçten beri süregelen bu süreç bu arkadaşlarımızın ayaklarına dolandı. Bu bakış açısı çok yanlış bir bakış açısı.
Hemen Murat abiye şunu sormak istiyorum.
Onlara çok zarar verdi bu bakış açısı.
Şimdi Murat abi, Gönüllüler takımında bir kadro var. Yasin, Evrim, Ardahan'ın içinde olduğu. Tabii başka yarışmacılar da vardı ama onlar, Cemalcan da o grubun içine giriyor.
Cemalcan,
Şimdi Barış'ın üzerinde bir sistem denediler, tutmadı. Barış yükseldi, devam etti.
Yunus Emre.
Evet. Yunus Emre üstünde bir sistem denediler, aynı sistem tutmadı. Yunus Emre yine uçtu. Şimdi aynı şeyi Berkan'a yapmak ne kadar doğru? Yani şapkayı önüne koyup da bir insan oturup düşünmez mi diye soruyorum. Nasıl cevaplarsın?
Ya şimdi bunlar bu kalemun gibiler. Neden bu kalemun gibiler? Bu çocuk bunların takımına geldiği zaman biz yanlış bir şey mi seyrettik ya? Bunlar bu çocuğu bir anda ilah yapmadılar mı ya?
Evet.
Dediler ki sen bize geldin. Sen bizi çok güçlendireceksin. Sen bizim takıma öyle bir transfersin ki sanki Ronaldo, Messi'yi aldık biz, Neymar'ı aldık takımımıza. Böylesine bir adamı aldılar ve motive ettiler. E kardeşim sen bu adamı bu kadar pohpohladınız, pohpohladınız. Bu adam size güç kattı. Performansı da ortada. Siz dakikada bir bu adamı niye yazıyorsunuz kardeşim? Ben de onu anlamadım gitti ya. Yani bu adamdan siz ne istiyorsunuz? Hem bu adamdan bir şeyler elde etmeye çalışıyorsunuz, hem de adamı yollamaya çalışıyorsunuz. Yani bunun bir ortası olması lazım. Siz ya bu adama destek verin ya bu adama destek vermeyin. Bunlar adamı seviyormuş gibi gözüküp devamlı yazıyorlar. Adam da saf.
Bak çok saf çocuk ha.
Evet.
Başkası olsa var ya şu ana kadar var ya bunlarla var ya papaz olurdu. Çocuk daha bir kere bu ben Berkan'ın bir kere böyle ağzından kötü bir hakaret falan çıktığında görmedim.
Evet.
Ha şöyle tabii o da mesela onun da bazen böyle şeyleri falan oluyor yani böyle çıkışları tavırları falan ama çocuğun hakaret veya rencide edici bir şeyini falan ha belki bir tane yapmıştır da ben atlamışımdır. Ama
Takımına karşı hiç yapmadı ama.
saygılı çocuk. Ha diğerleri 30 kere yapmıştır bu belki bir kere yapmıştır onu bilmem. Belki ben atlıyorumdur ama genel baktığın zaman siz bu çocuğu dışlamayın kardeşim. Bu çocuk size çok lazım. Siz bu kadar önemli bir adamı dışlamanızın alemi nedir? Şimdi Berkan'dan daha başarılı kim var mesela orada? Bana bir tane söyleyin.
En başarılısı Berkan.
Yok. Siz
Barış var.
Barış, Berkan ikisi başarılı yani.
Barış var tamam. Zaten Barış'ı katmıyorum canım.
Zaten başarıları yemeye çalışan.
Zaten diyor Barış'ı katmıyorum.
Ya ama şöyle şimdi Berkan %64'le bütün yani yarışmacıların içinde birinciyken şunu bile konuşamıyoruz.
Barış'ı katmıyorum. Zaten Barış'ın başarısını bütün dünya biliyor.
Çok enteresandır ki en güçlü insanı siz potaya koyuyorsunuz defalardır, onu bile konuşamıyoruz. Çok enteresan.
Konuş.
Bu adam yani desem ki çok büyük hataları oldu.
Konuş.
İşte kızlara saygısızlık etti, erkeklere küfür etti, şöyle yaptı, böyle yaptı. Çok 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 büyük bir şey olur da performansı çok iyi olan birini artık tahammül edemiyoruz falan dersin, yazarsın. Bunu anlarım. Ama hiç böyle bir şey yok. Kendi takımında hiçbir kırıcı olayı yok. Yani ben anlam veremedim ya. Bir de bu çocuk aslında performansını da göstermiyor. Gizli performans birincisi. Yani şu listeyi görmeyen, izleyenler de görmüyordur, belki bakmıyordur. Şu listeyi görmeyenler belki Berkan'ın totalde birinci olduğunu bilmiyordur. O kadar mütevazi ve o kadar çaktırmıyor. Aslında hiç bunu kimseye performansıyla vurmuyor. Çok enteresan. Ben çok üzüldüm.
Ben vuracağım.
Ben
Kaldırır mısın? Hep birlikte gösterelim <laughs> kameralara.
Göster.
Berkan arkadaşımız performansta birinci. Ben niye bugün çok hiddetliyim? Ben her zaman halkın sesiyim. Bunu biliyorsunuz. Bakın yine bir iddiada bulunacağım. Eğer Berkan bu potadan çıkar ise haftaya bir daha potaya falan girerse ya da girmezse, kaybederlerse dokunulmazlığı birinci çıkacak Berkan. Size net söylüyorum.
birinci çıkacak diyorsun.
Ya bir de bak bir de takıldı bir şey var onu söyleyeyim.
SMS'te.
Buyur abicim.
Şimdi Berkan'ı Evrim Berkan'ı mı yazıyor?
Evrim konuşmalarına göre Berkan'ı yazıyor.
Evrim.
Evet.
Değil mi?
Yani biz görmüyoruz ama konuşmalarından belli ki Berkan'ı yazıyor yani.
Ama tabii yani konuşmalarından Berkan'ı yazdığı belli. Şimdi kardeş.
O kadar konuşmanın üstüne oradan bir Yasin çıkacağını zannetmiyorum.
Ya şimdi kardeşim bir şey bir dakika bir şey diyeceğim şimdi.
O konuya da geleceğim. Bir Yasin beni yazın demiş.
Ya Evrim şimdi bu Berkan denen adam sana bugüne kadar biz görmedik. Hani belki biz tabii orada her şeyi izleyemiyoruz. Her şeyi biz...
Ama kendi de dolu dolu anlatamadı.
Kim o?
Evrim de dolu dolu dedi ki işte ben işte çok iyiyiz, çok destekliyor. Ada da benimle 10 dakika
Şimdi bak Murat
Ay.
konuşmadı diyor.
abi şöyle o konuya gelmeden önce ben de bu soruyu sorayım, oradan oraya varsak daha
Hani bana şunu yaptı, bunu yaptı diyemiyor.
Evet.
güzel olacak. Şimdi Evrim'in bir açıklaması var Berkan'la ilgili. Diyor ki bu adam bench'te bana full destek veriyor.
Ama ondan sonra adada benim yüzüme bakmıyor. Benimle ilgilenmiyor, benimle sohbet etmiyor. Ondan sonra Berkan'ın bir açıklamasını izliyoruz. Berkan da diyor ki evet ben Evrim'le adada iyi anlaşmak zorunda değilim. Ama bench'te takımıma full destek vermek durumundayım. O yüzden Evrim'i destekliyorum. Şimdi bu terazide sizce kim haklı?
Peki bir şey söyleyeceğim size ya. Berkan'ın bugüne kadar Evrim'le ilgili bize yansıyan, tabii biz oradan her şeyi görmüyoruz yani. Belki mesela kameraların olmadığı bir yerde bir şey demiştir, onu bilmem. Ben müneccim değilim. Ama kameralara Berkan'ın bugüne kadar Evrim'le ilgili çok kötü bir şey dediğini duydunuz mu?
Yok, duymadım ben.
Duymadık.
Zaten olsa Evrim dile getirirdi.
Ya işte duymadık. Ben de diyorum ki Evrim'e, ben diyorum ki şimdi kardeşim sen bu Berkan'a kafayı takmışsın. Ama adam sana sen devamlı bu Yasin'i koruyorsun. Yasin bugün şu lafı ediyor, bak ben de ona takılıyorum. Bu takım Evrim'e kalmışsa yandık arkadaşlar diyor. E sen sana bu lafı eden adama toz kondurtmuyorsun. Bu çocuk sana bugüne kadar hiçbir şey demedi. Sen bu çocukla ilgili yarım saat bir şeyler anlatıyorsun. Çocuğu yerle bir ediyorsun. E kardeşim o zaman sen bu Yasin'den bir şey mi var ya? Benim anlamadığım bir konu var. Bu takım Evrim'e kalmışsa yandık diyor bu adam. Sana devamlı bağırıyor, çağırıyor, sana demediği lafı bırakmıyor. Sen hala Acun Ilıcalı orada Yasin'i oyundan atıyor. Konseyde Yasin'e diyor ki bak diyor bir daha bir daha filan derken sen çıkıyorsun. Orada sana bugüne kadar hiçbir şey laf demeyen çocuğu yerle bir etmeye çalışıyorsun. E sana bugüne kadar 50 bin tane laf söyleyen adamı hala koruma derdindesin. Ben anlamıyorum arkadaş. Ben böyle bir şey hayatımda görmedim ya.
Şöyle sana vermeden o zaman Murat abiye sorduğum soruyu sana sormuş olayım. Evrim'le Berkan'ın bu açıklamaları birbiriyle çok uyuşmuyor. Ne diyorsun bununla ilgili?
Uyuşmuyor. Ben Berkan'a katılıyorum. O takımda sevsen de sevmesen de bu herkesin, yani anlaşamayan bir sürü isimler geldi geçti bu yarışmaya. Ama ben işte sürekli hadi yaparsın, yapalım, edelim. Yani diğer takım için de bu geçerli. Anlaşamadıkları insanlara bile destek oluyorlar. Ben işte çünkü aynı amaç için, bir dilim ekmek için, küçük bir ödül için, belki telefon için mücadele veriyorsun. Bu en doğrusu. En büyük kavgalar bile yapar. Ama sen ben işte destek olduğun için, takım arkadaşın olduğu için adada onunla saatlerce sohbet etmek zorunda değilsin. Buna iş arkadaşlığı olarak bakmak lazım ve bu seviyedeki ilişkiyi de eleştirmemek lazım. Her ilişki can ciğer kuzu sarması olmadığı gibi her ilişkide böyle resmi olmaz. Kendini başkalarının ilişkileriyle karşılaştırmak bana doğru gelmiyor. Yani Evrim'in beklentisi belki bir Nisa Cemalcan ya da Yasin Evrim. Hani Berkan'ı da belki öyle bekliyor ama şöyle bakması lazım. Görevini mi yapıyor mu kardeşim? Takım arkadaşlığı görevini yapıyor. Bana kötü bir şey yapmıyor mu kardeşim? Yapmıyor. Canı sağ olsun, performans da iyi. Ben niye adam vuruyorum ki konseyde? Neden vurayım? Evrim bir de o kadar sineye çekiyor ki her şeyi. Aslında o kadar olgun ki bu olgunluktaki Evrim'in ben bu konseyde Berkan'ı böyle eleştirmesine anlam veremedim. Çok anlamsız.
Tabii. Semih'e sözü vereceğim. Bu arada şu bilgiyi de vermek istiyorum. SMS sıralaması diyorum. Kim kimi yazdığı oylamasını acun.com'da izleyebilirsiniz. Şu anda koyulmuş olabilir. Koyulmadıysa bir 5 dakika içerisinde orada olacaktır diyelim.